PlayStation oyunları falan gelebilir yani. Ama nasıl çekileceğini bilmediğim için. Onları yırtma, makasla yap, yırt çıkmıyorsa. Evet, oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar kendime yapacağım malzemeleri teker teker alıyorum. Evet. Bunu kullanacağım. Sonracığıma bunu kullanacağım. Efe gelir misin? Evet, sonracığıma bunu kullanacağım. Ve kapı olarak da bunu kullanmayı düşünüyorum. Sıradaki camımız, cam olarak da bunu kullanacağım. Bu arada benim seçtiğim blokları Efe seçemez. Böyle bir kural var.
Ben oynamayacağım.
Tamam, ağladığı için oynamıyor. Tamam, böyle. Başka ne koyabilirim? Yerler için kullanmamak istiyorum. Dur bir de şey. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi yok. Bir de sizinle güzel şeyler yapmak için bir daha envantere giremiyorum. Yasak. Evet, şimdi suyumuzu da alalım. Evet, su. Şimdi dur. Bekleyin. Ha, yatak falan almadık. Şu yatak. Ha. Yatak. Evet, burada. 1, 2, 3 kapattım. Evet, şimdi başlıyoruz oyunumuza. Evet, şimdi evimizin ana bloklarını kullanıp bekleyin. Şimdi başlayalım. Efe'ninki de sağda olacak.
Ya ben oynamayacağım diyorum.
Şımardığı için oynamayacağım diyor. Şimdi şu an tamam. Dur ya da küçük bir yok. Tamam, böyle yapalım. Aklıma geldiği güzel bir ev. Şimdi ağlayan kardeşim için kötü
Hadi ben için.
sensin lan şımarık. Evet, şimdi çok güzel şeyler yapacağım. Evet. Şimdi böyle oldu. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. Bekleyin. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, buralara daha değişik bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi böyle bir şey yaptık. Şimdi yerleri şuna devam ettiriyorum.
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yaptık. Görüyorsunuz. Buraları kenarlarını şöyle. Şurayı da böyle. Hop. Tamam. Şimdi buradan inilebilir.
Bastık. Bak yine o masaya indirmiş aşağıya.
İnilebilir. İnilebilir ve evet, şimdi ise şu blokları koyuyoruz arkadaşlar. Annemler baskana geldi. Hiç yapmazlar aslında böyle şeyler. Ama evet, güzel oldu. Şu altındaki blokları kır. Yerine şöyle. Yok ya, beğenmedim. Ağlama Efe. Cüce Efe. Senin çık. Kapa. Lan kapıyı kapa, kapıyı kapa. Beyinsiz ya. Evet arkadaşlar, beyinsiz bir çocuk geldi. Bana vurdu ve gitti. Çok ağlıyor çocuk. Evde tek başınayım. Arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Tamam. Arkadaşlar şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi şunu iki blokluk bir yer yapıp yana yana sevdik bazen. Arkadaşlar ya. Ay arkadaşlar. Bir şey yok. Arkadaşlar bu arada buradan hepinizi sevgilerimle, abonelerimle seviyorum. Azıcık sesim değişmiş olabilir. Kendim yapıyorum. Bekle. Şimdi gerçek sesim. Hepiniz şaka şaka. Gerçek sesim bu. Arkadaşlar gelecekte handbolcu olmayı düşünüyorum. Çünkü güzel oynuyorum. Futbol bırakmayı düşünüyorum ya. Bıktırdılar. Kötü oynuyorum. Kötü oynuyorsun. Sabahtan akşama kadar söylüyorlar. Yamukmuşum bir de. Ondan boş verin futbol konularında. Futbolda çok bilgim var aslında. Böyle şey falan olur. Sportmenlik ya da menajer. Olur da. Tabii handbol daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, ama handbolda bir tane bile şey handbolcu bilmiyorum dediyken arkada bir adam varmış gibi gördüm. Tabii ki de bir kıyafetmiş. Tabii ki de karşı evdeki. Kaç dakika olmuştur? Sayan var mı? Arkadaşlar bu arada size Roblox nasıl yüklenir onu göstereceğim bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık.
Evet, şimdi şuraları evet, şimdi şöyle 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 kaldırdık. İlerletelim. İlerlettik. Mükemmel oldu. Şimdi böyle oldu ya. O kadar güzel bir yapı. Evet. Şimdi şöyle şöyle gideceğim. Bekleyin. Azıcık daha uzatalım. Tamamdır. Güzel oldu. Bu bir ev olacak. Şimdi hayır. Yani o anlamda değil. Başka bir şey. Mesela uçamıyorum. Dur ya da yer yok. Nereye kadar? Arkadaşlar bu arada şarjım kaç? 14 olmuş. Hızlı şarj. Arkadaşlar son günler okula gidenler var mı? Ben gittim pazartesi. Turnuvalarda ilk maçta elendik. 5-0. Ama arkadaşlar öyle değil. Ben de şey oldu. Kalbim hızlı atmaya çalıştı. Hızlı attı. Çok hızlı ama. Arkadaşlar ben çekilmek zorunda kaldım. Ne mesaj gelmiş? Boka boka. O ne lan? Ha, anladım. Boka boka bak. Anladınız mı? Bu kelime hakkı aramızda. Evet. Çünkü aile falan isimler. Şimdi camları yapalım. Aklımda daha çok değişik bir şeyler var. Çıkar birisi sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geceleri ne ahtım var. Bıraktım geçmişi. Arkadaşlar bu arada sizinle bir şeye giriyorum. Arkadaşlar bende bir hesap var, e-futbol hesap. Oynayanlar varsa 800 lira isteyenler 3140 oluyor. Ben kötü oyuncular oynatıyorum. Oluyor yani. Ha bir de 100 liralık forma var içinde. Arkadaşlar isteyenler yorumlara yazsın ya da Instagram hesabından yazabilirler. DM gelebilirler. Arkadaşlar ismim büyük harflerle Eymen Kılıç.
Tabii ki de kanalın ismi öyle olmayabilir. Arkadaşlar, böyle olmayabilir. Epes Patos. Tamam. İsmin ne? YouTube Katos. Tamam, olabilir. Yani isimlerinizle o olmayabilir. Arkadaşlar, ben koymak istemedim. Eski hesabımda en eskisinde Özge'ydi. Niye Özge? Çünkü annemin ismi Özge. Ben de isim koymasını bilmiyordum o zamanlar. Tabii çok eski, 4 yıl falan. Bilmiyordum. O sırada annemin e-posta adresi öyle olduğu için şu konulara geçelim. Boş verin. Öyleydi işte. Evet, şimdi şöyle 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 şöyle. Yok. Böyle. Dur, bir katamak. Böyle böyle. Heh, yok. Böyle, evet. Şu Instagram'ın yapının aklına sokayım. Çıkar birisi, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geceleri. Şurada ben bir yatayım. Çok sıcak ya, yaz geldi. Gelmişti de. Yaz geliyor bak şimdi. Yaz geldiğini seviniyoruz değil mi? Ama sevinmeyeceğimiz bir şey daha. Sinekler. Niye varsın? Nasıl? Niye sinek var? Çok saçma bir şey. Allah'ım. Niye getirdin bu sinekleri? Tamam yesinler ama niye sokuyorlar? Ama insanlar buna karşı gelerek bir şey yapmışlar. Ne yapmışlar? Sinek öldürme nakilti. Sinek ne senden ne istiyor? Isırsın, kaşıttırsın. Sineğe git ye. Niye? Yiyemiyor. Ye. Ye ye. Çok kolay yemek. Al ye. Bütün yemekleri yiyorsun. Onu da ye. Allah Allah. Bazı beyinsiz insanlar sinek yemiyor. Vallahi çok beyinsizler ya. Tabii ki de şakaydı. İnanmadınız. Tabii ki de inanmayacaksınız. Niye? Çünkü devamı Epes Patos. Epes Patos geri dönüyormuş ha. Tabii öyle. Label C5 çıkmış herhalde hapisten. Arkadaşlar, bu videoyu hiç kimse izlemeyecek. Ama boş verin, ben yine de çekiyorum.
Böyle bir saat falan olduysa da boş verin. Evet arkadaşlar. Evimiz burada bitiyor diyormuşum. Yok. Bitmiyor. Bitmiyor ya. Bitmiyor. Bitsene oğlum. Şaka arkadaşlar. Evet. Suyumuzu dökelim. Uçarım mesela. Uçamıyorum. Hayır. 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 İstemiyorum. Git. Hoppa. Görüşürüz. Hiç kimse giremez. .com. Evet arkadaşlar, havuzumuz bu şekilde. Arkaya daha büyük bir havuz yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu benim havuzlu evim. Bekleyin, daha iyisini yapabilirim. Ya da boş verin. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar, burası gerçekte olsa en fazla 500 lira. Ama sadece akşam. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar demiyorum. Şimdi size nasıl Roblox yüklenir gösteriyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi indir diye bir tuş geliyor. Böyle bir Games diye bir şey yüklenecek. Bu da Play Store'a benzer bir şey. Bu Games. Apotta Games. Roblox yüklenmeyecek. Bu yüklenecek. Evet. Şimdi bu yüklenince hemen Roblox yükle diyor. Yüklüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, buraya giriyorsunuz. Roblox'a girdik. İnternet yok. Bağlantı ile kurulamıyor diyor. Şimdi Secure VPN diye yazıyorlar. Play Store'a girin. Play Store'da evet giriyoruz. Arkadaşlar, istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Ben karışık bir şey Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar, buralara bakmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bağlandı, yukarıda anahtar var. Ne kadar mal mal şeyler reklam varsa sapık. Arkadaşlar bakın. Karton iyi ses çıkartıyor.
Arkadaşlar, bilgisayardan çekmiyorum. Arkadaşlar, şimdi şuraya tıklıyorsunuz. Hayır, hayır, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum diyorum ya ablacığım. Evet, Roblox'a giriyoruz. Yukarıdaki VPN kayboldu. Öbürkü VPN'ler gibi sahte mahte değil. Evet, giriyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, hesabımıza girdikten sonra şey var. Evet, bu kadardı videomuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.